Tüm samimiyetle söylüyorum. Benim İKV'ye dönmem mümkün değil. Dönebilseydim 50 kere yapardım. Sizin bu kadar üzülmenize niye göz yumuyorum? Sizden çok ben üzüldüm zaten. İnanın en çok ben kaybettim. Ya ben her şeyimi kaybettim ya. Kariyerimi yok ettim.
Anlatırken seni birden bozulur diksiyonum. Gittiğin o günden beri kabuslarım bitmiyordur. Ahlaksız bir kargaşa ortasında kayboluruz. Sonra biter tüm filmler, sen gidersin ay tutulur. Belki bir derde bir deva bulunur, ardından serinler damarlar. Ezilir yalanlar, utanmayacak aynalar ve kalanlar bir daha asla acı çekmeyecek, hatta gülümseyecek dudaklar. Gel gelelim bana hasret çöker birden, bir de rezaletin tırmandığı yokuşlardan umutlar yuvarla. Vücudumda büyük izler taşıyorken gözlerimde erozyon var, betimleyen hiçbir cümlem güzel olmaz. Ölümden hüzün olmak, bir yudumda sarhoş olmak kadar imkansızdır artık şimdi tekrar aşık olmak. Acına bağışıklık kazanmak, giderek azalmak, tükenmek, yok olmak, boğulmak ancak bu son olacak. Bana bilmediğim bir şey anlat. Yorgun düştüm en başından anlat. Yeter bu kaçıncı imtihan, bak yangının tam ortasında yakınmadan yanmaktan bıkmak. Tüm şarkılar ahmak, gözlerinin ertesinde doğru yoldan sapmak. İnancımı bir kenara bırakmak ve sonrasında her cümlene tapmak. Cennetinde yanmak.